Sibel Yalçın'ın mutfağından herkese merhabalar. Mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir salata tarifi paylaşacağım. Çıtır yufkalı, havuçlu kabak salatası yapacağız. Bugün sizlerle hepinize keyifli seyirler dilerim. Ben süzme yoğurt kullanmıyorum. İsterseniz süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Onun yerine ben normal yoğurdu kendim süzdürüyorum. Kevgirin içerisine tülbenti koydum. Yoğurdu da koyduktan sonra hafif tülbenti sıkarak süzülmeye bıraktım. Yoğurt suyunu salsın, bıraksın diye kenara aldım. Bu esnada kabak ve havucu iyice yıkadıktan sonra gördüğünüz gibi salatalık soyucuyla iki baş kısmını da sebzelerin kestikten sonra salatalık soyucuyla ince bir şekilde kabuklarını temizledim. Kabak ve havuç hazır. Kabuklarını soyduktan sonra şimdi rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Salata bölümü çok hafif oluyor. Üzerindeki çıtır yufkada çok güzel bir lezzet veriyor. Salataya, farklı salata tariflerinizde de çıtır yufkayı kullanabilirsiniz. Kabak ve havucu rendeledim. Şimdi pişirme işlemine başlıyorum. Zeytinyağı veya ayçiçek yağı, hangisini dilerseniz kullanabilirsiniz. Tavanın içerisine aldıktan sonra yağı ısıttım. Havuç kabağa nazaran daha sert olduğu için önce iki üç dakika kadar havucu karıştırarak kavurup daha sonra içerisine kabağı ilave ettim. Kabağı koyduktan sonra da yüksek ateşte kabak çok fazla su salmasın diye ocağın hem büyük gözünü kullanıyorum hem de yüksek ateşte yine ara ara karıştırarak kabağı pişirmeye devam ediyorum. Evet, hem havuç hem kabak hazır. Gördüğünüz gibi hiç su kalmadı. Birazcık bir sıvı görebilirsiniz. O da kullandığınız yağı göreceksiniz. Şimdi içerisine tuzu ekledim. Biraz karıştırıyorum ve soğumaya bırakacağım.
Pişen havucu ve kabağı kenara aldım. Gördüğünüz gibi soğumaya bıraktım. Hazırladığım havuç ve kabak kenarda soğurken ben de çıtır yufkayı hazırlayacağım. Bunun için bir tane yufka kullanıyorum. Biliyorsunuz yufka yuvarlak. Bu yuvarlakların kenar kısmını yufkanızın şekline göre değişebilir. Kenar kısımlarını alıp düzleştirin. Yani dört tarafı da düz olması gerekiyor. bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve suyu karıştırdıktan sonra yufkanın üzerine sürdüm. Şimdi de bir şiş kullanarak yufkayı sarıyorum. Sıkı sıkı daha sonra açılmasın diye yufkayı sardım. Orta kısmının işaretini daha önce almıştım. Şimdi tam orta kısmına gelip bir bıçakla kestim. Şişi içerisinden çıkardıktan sonra en uç kısmı iyice yapışsın diye sıvı yağ ve su karışımından uç kısmına sürerek yufkayı bastırdım. Daha sonra yaklaşık bir parmak genişliğinde rulo yapmış olduğum yufkayı kesip küçük bir tepsi içerisine hepsini dizdim. Fırınımı iki yüz derecede çalıştırdım, ısındı. Hazırlamış olduğum yufkaları sıcak fırının içerisinde kızarttım. Bu esnada biraz dereotu, salatanın içerisinde kullanmak üzere biraz dereotunu iyice yıkadım ve kesiyorum. Yoğurdu süzülmeye bırakmıştım. Yoğurt süzüldü. Bu esnada kabak ve havuç da iyice soğudu. İçerisine bir iki diş sarımsak, önceden rendelemiş olduğum bir iki diş sarımsak, iki üç yemek kaşığı mayonez. Ben üç yemek kaşığı kullandım. iki yemek kaşığı kullanabilir veya hiç kullanmayabilirsiniz. Ama tabii mayonez de bir lezzet veriyor. Varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Yoksa yalnızca süzme yoğurtla da yapabilirsiniz. Şimdi bütün malzemeyi iyice karıştırıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi havuç, kabak, sarımsak, dereotu, süzme yoğurt, mayonez. Hepsini karıştırdım. Çok aşırı da karıştırıp sulandırmayın. Karışım hazır olduğunda da bir servis tabağının içerisine aldım. Bu esnada çıtır yufkalar da kızardı. Servisten hemen önce yufkalar, e, yumuşamasın diye mutlaka servisten hemen önce salatanın üzerine koymak gerekiyor. Çıtır yufkaları bu tarz salatalarda kullanmak isterseniz yufkayı benim yaptığım gibi ıslatın. Yufkayı rulo haline getirip şeklini verip kesin ve derin dondurucuya kaldırın. Pişirmeyin. Ne zaman salata üzerinde kullanacaksınız o zaman derin dondurucudan çıkarıp fırında pişirdikten sonra dilediğiniz salatada bu çıtır yufkaları kullanabilirsiniz. Çıtır yufkaları salatanın üzerine koydum. Biraz dereotu, biraz da pul biberle, e, süsledikten sonra en son üzerine biraz zeytinyağı gezdirdikten sonra servis ediyorum. Evet, çıtır yufkalı havuçlu kabak salatası hazır. Herkesin çok beğeneceği hafif ve lezzetli bir salata tarifi. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.